Bereketli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim orijinal Ramazan pidesi. Birebir fırınlardan aldığımızın aynısı, sırrı sosunda saklı. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçelim. Yoğurma kasemize dört buçuk su bardağı unumuzu aldım. Böyle ortasını biraz açıyorum havuz şeklinde. Malzemelerimizi yavaş yavaş şimdi içine ilave edeceğim. Önce suyumuz iki su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kuru maya. Dilerseniz siz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi malzememiz böyle birbirine iyice geçsin diye güzelce malzememizi karıştırıyorum. Evet, malzememizi güzelce karıştırdıktan sonra tezgahımızı unlayıp hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyoruz. Benim bu yoğurma işlemim yaklaşık on dakika kadar sürdü arkadaşlar. Siz de bu süreyi uzun tutarsanız hamurumuz gerçekten çok güzel özleşiyor ve yumuşacık pamuk gibi pidelerimiz oluyor. Hamurumuzu yoğururken un ilavesine çok dikkat edelim. Çok fazla ilave etmeyelim. Zaten hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Yani yoğurdukça özleşecek, yoğurdukça özleşecek. Elimizde hamurumuz bırakacak. İnanın çok fazla un ilave etmeden hamur elimden çok güzel bir şekilde ayrıldı. Hamurumuzu katlaya katlaya yoğurdum. Görüyorsunuz artık elimi hiç tutmuyor ama buna rağmen gerçekten hala çok yumuşak. Şimdi hamurumuzu dinlendirme aşamasına geçelim. Hamuru yoğurma kabımıza hamurumuzu alalım. Böyle tabii ki yuvarlak formu verip alalım. Ee, o şekilde daha güzel oluyor. <laughs> Üzerini streç filmle kapatıyorum ben. Bir yaklaşık, e, şimdi havalar daha fazla ısınmadı, daha ısınmadı. Bir saat civarında hamurumuzu mayalanmaya bırakıyorum. Üzerinde bir bezle örterseniz daha sıcak olur. İsterseniz fırın ortamında da hamurunuzu mayalandırabilirsiniz.
Evet, hamurumuz bir saat civarında dinlendi, mayalandı. Çok güzel bir şekilde de kabardı. Şimdi üzerindeki streç'i çıkartıyorum. Ve hamur kartıyla hamurumuzu yoğurma kabından böyle güzelce toparlıyorum. İsterseniz elinizi ıslatarak da bu işlemi yapabilirsiniz. O zaman hamur hiçbir şekilde elinize yapışmaz. Ben şimdi hamurumu toparlayıp tezgahıma da biraz un serpip tezgahımıza hamurumu alıyorum. Evet, hamurumu görüyorsunuz ne kadar yumuşak ve hala ele yapışıyor. Şimdi ben hamurumuzun üzerine biraz daha böyle un serpip katlaya katlaya hamurumuzun havasını alıyorum. Katlama işlemini özellikle yapıyorum arkadaşlar. Çünkü maya kokusu gidiyor. Direkt yapmayı çok sevmiyorum ben. Maya kokusu gittiği zaman ve bu şekilde yaptığımız zaman gerçekten çok daha güzel oluyor. Hamur o kadar güzel ve elastik ki inanın insanın ayrılası gelmiyor. Yumuşacık, insan elinden kayıp gidiyor. O yüzden ben, ben böyle birkaç dakika katlama işlemine devam ediyorum. Evet, hamurumuzu güzelce toparladım. Yuvarlak formunda verdim. Şimdi hamurumuzu tam ortadan ikiye bölüyorum. Bu ölçülerden iki adet Ramazan pidesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi böldüğüm parçaları elimle toparlayacağım. Tekrar yuvarlak formunu vereceğim ve tepsi mayası için hazırlayacağız. Şimdi ben iki tane yağlı kağıt hazırladım. Bir tanesi tepsinin üzerinde, diğeri de tezgahın üzerinde. Pideleri sırayla pişireceğim için iki tane tepsi kirletmek istemedim açıkçası. Yağlı kağıtların üzerine de biraz galeta unu serptim. İsterseniz normal unu da serpebilirsiniz. Şimdi üzerlerini kapatarak yirmi dakika kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Ve sıra geldi Ramazan pidesini Ramazan pidesi yapan harika sosumuza. Bir kasenin içine iki yemek kaşığı tepeleme iki yemek kaşığı un ve çeyrek çay bardağı normal musluk suyu koyuyoruz. Bunu ilave ederken karıştırmaya özen gösterelim ki topaklanmasın.
Evet. Güzelce karıştıralım. Şöyle güzel bulamaç haline getireceğiz. Zaten bu karışımın adı bulamaç olarak da geçiyor arkadaşlar. Şimdi yarım su bardağı kaynar su ilave ediyoruz ki bunu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Görüyorsunuz böyle azar azar. Suyun kaynar olması çok önemli, bilginiz olsun. Bunu böyle bu şekilde ince, inceltiyoruz. Dilerseniz evde üzüm pekmeziniz varsa bir yemek kaşığı da üzüm pekmezi de ilave edebilirsiniz. Ben de yoktu, ben ilave etmedim ama öyle de gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, yirmi dakikanın sonunda hamurumuz iki katı kadar kabardı, görüyorsunuz. Şimdi elimizi yaptığımız bulamaca, şifa de deniyor arkadaşlar buna. Şöyle bir batırıyoruz. Hamurumuzun havasını almadan, böyle söndürmeden böyle nazikçe her tarafını sürüyoruz. Şimdi parmak uçlarımızı bulamaca batırıp hamurumuza şekil vermeye başlıyoruz. Böyle sıkça batırın, e, bulamaca ki arkadaşlar daha çok böyle hamur da onu yesin. Bir de hamuru, e, parmaklarımızı batırırken böyle genişlete genişlete yapalım ki hamur biraz daha genişlesin, pidemiz de hacimlensin. Şimdi de tam tersi yöne yapıyoruz. İşte o boğumlar şişecek ve kabaracak. Bu şekillendirme işlemini en son yapıyoruz. Tepsi mayasından sonra. Önce yaparsak yoksa bu şekiller yok olur arkadaşlar. Evet, pidemize şekil verdim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. İçine bir yemek kaşığı kadar süt ilavesi yaptım. E, bu şekilde olduğu zaman biraz daha parlak görünecek pidelerimiz. Ve üzerine çörek otu ve susam ilavesi yapıyorum. Evet, şimdi ikinci pidemizde sıra. İlk pidemizde yaptığımız bütün işlemlerin aynısını ikinci pidemizde de yapıyoruz. O yüzden ben bu kısımları hızlandırıp geçiyorum.
Ben bu pidede farklı bir şekil yapmayı düşünüyordum arkadaşlar ama maalesef tepsiyi yan çevirdikten sonra, e, olmadı. Baklava dilimi yapmayı düşünüyordum. Öyle kareye benzer bir şekil ortaya çıktı yine. Pidelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığım altı üst ayar iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pidelerimizi pişirelim. Evet, fırında pişerken de özellikle göstermek istedim. Görüyorsunuz boğumlar nasıl kabarmaya başladı. Evet, pidelerimiz fırından çıktı. Nasıl kabardığını görüyorsunuz. İki pidemiz de harika oldu. Tarifi birebir uygularsanız böyle pideyi fırınlarda dahi yiyemezsiniz. Pidemizin arasındaki gözeneklere dikkatinizi çekerim. Gerçekten pamuk gibi yumuşacık. Şu anda hala o kadar çok sıcak ki size gösterebilmek için inanın elim yanıyor. Hala dumanı üstünde. Bugün sizlere çok güzel bir Ramazan pidesi sunmaya çalıştım. Bütün Ramazan boyunca yapın isterim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.